Selamlar. İşte o merak ettiğiniz Esland'daki sekizli mageler, Maradon'daki o takıcılar, busçular nasıl oluyor ben size anlatacağım. Bunu hiçbir yerde bu bilgiyi bulamazsınız. Kimse de size bu bilgiyi vermez. Şimdi anlatıyorum. Bakın. Bu bir laptop gibi düşünün. T F T yedi bin altı yüz bunun modeli. Şimdi bu P S iki girişli, yani eski bir girişli. Yeni girişlilerin fiyatları çok çok yüksek fiyatlara. Bu eski bir fiyattı. Bakın şimdi nasıl biliyor musunuz? Şimdi bakın. Şöyle bir kablosunu da bir göstereyim ben size. Bakın şimdi bu bir aten kablo. Bu aten kablo ne işe yarar? Şimdi bu görmüş olduğunuz bu K V M switch'e, bu on altılı K V M switch'e giriyor. Şimdi bu K V M switch'in farkını anlatacağım size ne olduğunu. Şimdi bakın kablonun bir ucu bu. Diğer ucu ise şu. Bakın. Hem V G A var, hem klavye var, hem mouse var. Şimdi bunu bilgisayarın arkasına takıyorsunuz. Sonra bu sarı ucu, bu sarı ucu bu K V M switch'in üzerine takıyorsunuz. Bu K V M switch'in üzerinden taktıktan sonra bu K V M switch'ten bir tane kablo bu monitöre gidiyor. Şimdi ne işe yarıyor bu? Bununla iki kere C T R L'ye basıp bir liste göreceksiniz. Listede kaç tane bilgisayarınız varsa hepsi liste olarak çıkıyor. İstediğinize isim verebiliyorsunuz. İstediğinize örnek veriyorum. E, parti bir diyelim. Şurası parti bir diyelim. Buraya yazabiliyorsunuz. Parti bir mage, işte press, okçu, warrior yazabiliyorsunuz. Ve ikinci kısım için örnek veriyorum. Şu sekizli için de altına pazar bir, pazar iki, pazar üç yazabiliyorsunuz. Ve bir, yani bir bilgisayardan ikinci bilgisayara alta basıp enter'a basıp da, yani C T R L iki kere basıp alt okuna basıp enter'a basmanız sıfır nokta dört saniye sürüyor. sıfır nokta dört saniye. Şimdi bu sistem nasıl çalışıyor? P S iki girişli, eski P S iki girişli. Şimdi bunun U S B'lisi ya da H D M I'lisi yaklaşık olarak ortalama, ee, sadece şu üçlünün ederi ortalama yedi bin lira civarında. Bu P S iki sistem ortalama iki milyara falan toplanıyor. Bunun yararını anlatayım size. Şimdi bu şu görmüş olduğunuz monitör, şu görmüş olduğunuz arayüz sayesinde, yani kendi adaptörü sayesinde sadece on iki watt'ta çalışıyor. Yani aylık sadece iki buçuk T L yakıyor şu monitör. Şimdi burada görmüş olduğunuz bu Aten, bu Aten de sadece on iki watt'ta çalışıyor. Yani on iki watt ve on iki watt'ta K V M artı monitör, e, klavye işini çözmüş oluyorsunuz. Burada sadece bu görmüş olduğunuz bu şekilde olan bu internet çoklayıcı iki yüz yirmi watt yakıyor. Şimdi bu sistemin yararları nedir? Şimdi bu iş artık profesyonel bir iş olduğu için anlatıyorum sizlere. Şimdi bakın, iki tip kasa var elimde. Bu görmüş olduğunuz kasalar demir zırhlı, soğutma ihtiyacını tamamen karşılayan kasalar. Bu görmüş olduğunuz internet piyasasında yatay kasa, az yakan diye satılan kasalar. Bu kasalar da eski tip olan öküz kasalar. Yani, e, normal klasik olan eski model kasalar. Şimdi farkını anlatacağım.
Şimdi bu kasaların tamamı iki yüz yirmi ile çalışır. Ortalama olarak günlük altmış yedi watt çekerler. Şey altmış yedi watt kullanırlar. Günlüğünü bilmiyorum. Bu ortalama bu makineler, e, günlük iki buçuk üç hatta zamdan sonra dört T L'ye yaklaştı yaktığı elektrik miktarı bu eski kasaların. Evet, bu eski kasaların örnek veriyorum, e, farmda Atakır olarak kullandığınız zaman hiçbir sıkıntı çekmezsiniz. Pazarda kullandığınız zaman hiçbir sıkıntı çekmezsiniz. Ama şu ince kasalarda, görmüş olduğunuz kasalarda her bir ayda bir temizlik yapıp e, üstündeki o termal macunu değiştirmek zorundasınız. Şimdi bu en eski Fujitsu kasalar var. En sağlamları bu. Ama bunların sıkıntısı şu, bunlar çok yüksek voltaj çekerler. Bunlardan on altılı olduğu zaman elimde sadece bu on altılı e, iki bin yirmi bir senesinin Haziran ayında bana bin altı yüz lira fatura vermişti. Şimdi şuradaki kasalara geçelim. Bu kasaların yararları ne? Ben size anlatayım. Bu kasalar tamamen çelik zırh. Yani ne işe yarıyor? Çelik zırh ve arkalarında, bakın şimdi şöyle göstereceğim. Aynı seriden geliyor bunlar. Bakın şimdi ben size göstereceğim. Şimdi bakın power'ın burada iki yüz kırk ve şurada bastığınız zaman tırnakla değiştirdiğiniz yüz kırk şey yüz altmışlık voltaj ayarları var. Şimdi bunu nasıl yapıyorsunuz? Anlatıyorum. Eğer siz bu bilgisayarları normal prize takıp prizden çalıştırmaya kalkarsanız hiçbir şekilde verim sağlayamazsınız. Ana evin sigortasına otuz ikilik bir sigorta takıyorsunuz. üç yirmi beş kabloyla bunu evinizin hangi odasına veya neresine çekeceksiniz çekiyorsunuz. otuz ikilik sigorta bunların hepsini çalıştırabiliyor. Şimdi onunla ilgili de anlatacağım. Şimdi bakın. Benim elimde şöyle bir şey var. Ben bunu buldum. Bakın şöyle ben bir takayım şuraya. Hemen size göstereyim. Şöyle şunun arasına bir sıkıştırayım. Heh. Elim acıdı. Heh. Şimdi şöyle göstereyim. Bakın görmüş olduğunuz gibi bu bir priz. Bunlar gemilerde kullanılan üç yüz seksenlik priz olarak geçer. Ama bu prizlerin olayı farklıdır. Şimdi şöyle anlatayım size. Bunlar dişi giriştir. Ee, ayrıca priz almanız gerekir. Tanesi beş yirmi beş falandır. Şimdi farkı şu. Örnek veriyorum. Bir elektrik kesintisi olduğunda illaki yüks-, e, siz çoklu bir bilgisayar grubuyla çalışıyorsanız illaki bir üründe bir sıkıntı çıkar. Bu bir. Bunu, bunu engeller sigorta sistemi sayesinde. Burada görmüş olduğunuz sigorta sistemi sayesinde. İki. Bunu duvara monteliyorsunuz. Kabloları e, duvardan e, bu gördüğünüz, görmüş olduğunuz gibi raf sistemine koyuyorsunuz. Bunun yararını anlatayım. Kablolar yerde olmadığı için sıcaklık ve bilgisayarların sıcaklığı ve kablonun üzerinden geçen akım nedeniyle hiçbir şekilde kablolarda erime olmuyor. Üçüncüsü, bu görmüş olduğunuz yirmi dörtlü olan kaç? beş, beş mi var? üç, altı, altı, on iki, yirmi dörtlü. Bu yirmi dörtlüden bende iki tane var mesela. Sağa sekizi buraya ayırdım, sağ sekizi buraya ayırdım. Şimdi bunların hepsini görmüş olduğunuz gibi bu şekilde çok kalın kablolar. Bakın şöyle bakın. Göreceksiniz farkını. Şöyle uzaklaştırayım. Şimdi bunun yararını anlatayım size. Bunu duvara monte ediyorsunuz. Bu görmüş olduğunuz sehpayı şöyle öne çekiyorsunuz. Kablonun tamamını duvara monteliyorsunuz. Şimdi bu zırhlı kasalar için söylüyorum. Bunun önüne bir tane vantilatör koyuyorsunuz. Bu vantilatör, bu zırhlar tamamen e, soğuğu çekebildiği için anında soğuyor. Şimdi şöyle anlatayım. Örnek veriyorum, bu kasa altmış derece sıcaklığa ulaştı veya elli derece sıcaklığa ulaştı. Yanındaki ortalama pasif olarak duran, yani çalışmayan bilgisayar ortalama otuz beş kırk derece sıcaklığına çıkıyor. Buraya koyacağınız bir vantilatör bunların tamamını soğutuyor. Bende klima var ama bunun yararını anlatıyorum. Bu kasalarda bu olmaz. Bu kasalarda ya parça erimesi yapar, ya RAM arızası yapar, ya da pil pili içindeki o BIOS pili mi derler, e, pili değiştir derler sürekli. Her pil ortalama dört kırk beş falandır. Yani bir ayda on tane falan değiştirseniz kırk liradır. Şimdi bu sistemin tamamen yararını anlatıyorum. Bunlar profesyonel pazarcılık, Knight Online'ın bütün her şeyinin profesyonel sistemidir. Şimdi siz her dört bilgisayar için normalde K V M switch'ler dört yüz. Her dört bilgisayar için bir tane monitör almak zorundasınız. Her K V M switch için bir tane klavye, bir tane mouse almak zorundasınız. Şimdi bir monitör ortalama iki yüz lira. Bir klavye mouse da yüz lira, üç yüz lira. üç yüz lirayı on aya böldüğünüzde otuz lira bir e, aylık indekste bunların bir masrafı var. Ayrı, ayrıca monitörünüz ortalama aylık olarak on yedi on sekiz liralık bir fatura yakar. Şimdi ortalama siz ta, sadece bir dörtlü sistemde ortalama elli T L birlik bir fark yaratıyorsunuz. Sadece bilgisayarlarınız çalışmadan. elli T L abartı diyebilirsiniz ama tamamıyla ölçümlerini yaparak yaptım. Bende bir sürü monitör var, bir sürü aparat var. Ben bu sistemi ondan sonra geçtim. Şimdi bakın. Hatta şöyle göstereyim bakın. Gördünüz mü arızalananlar? Şuradakileri görün. Koç gibi. Ee, bu eski sistem olduğu için. Şimdi aylık elli T L, on ayda beş yüz T L, altı yüz lira civarında bir sadece ekipman olarak zararınız oluyor bu sistemi yapmazsanız. Bu profesyonel sistemdir. dört saniyede geçiş yaparsınız. İkincisi arkadaşlar, bu bilgisayarlara Twitch'te işte sahibinden nokta com'da bilmem ne de baktığım zaman ortalama beş yüz lira diyor. Hayır arkadaşlar, bu kasaların maksimum maliyeti üç yüz elli dört yüz lira. Şimdi şöyle, toptancıya bunlar devlet, banka, işte kurumların özel kasaları ihaleye çıkar. İhaleye çıktığında kurum bunu, örnek veriyorum, toptancısı bunu alır yetmiş beş liraya, satmaya çalışır iki yüz iki yüz elli liraya. Şimdi bakın D D R ikiler vardır. D D R ikilerin maksimum masrafı iki yüz elli üç yüz liradır. D D R üçler vardır. Onların masrafı da maksimum dört yüz lira falandır. Ama onun üstündeki fiyatlar gerçek değildir. Ben açık ve net söyleyeyim buradan. Hatta e, bu özellikle Knight Online için hard disk ihtiyacı olmadığı için e, bu kasaların fiyatları daha da düşüyor. Mesela bunların hepsinde yetmiş beşlik hard disk var. Zaten Knight Online ne karşılıyor? yetmiş beşlik hard disk var. Şimdi ikinci kısım.
Bunları yapabilmek için gereken internet ağı. Şimdi bu görmüş olduğunuz bir internet çoklayıcı. Bakın burada fanı var. Kendi soğutma paneli var. Görmüş olduğunuz gibi monitör çıkışları bile var. Yani ağda siz kaç e, kilobayt download veya kaç kilobayt işte e, upload yaptığınıza kadar anlık görebiliyorsunuz. Şimdi bu sistem için gereksinimleri söylüyorum. Bir, sigortadan otuz ikilik bir kablo çekeceksiniz şu kalınlıkta. Hangi odaya kuracaksanız o odaya gireceksiniz. Odanızda kesinlikle kaktüs olmak zorunda. on gün sonrasında artık e, sıkıntı yaşamaya başlıyorsunuz bedenen. E, onun haricinde bir tane bir adet vantilatörünüz olmak zorunda soğutma yapabilmeniz için. Çünkü e, sabahın ilk mesela ışığını aldığı zaman o sıcaklık bütün gün boyunca dolaşıyor içeride. Bu odada mesela bir sigara içtiğiniz zaman bu bilgisayar emiyorsa buna dağıtıyor, buna dağıtıyor, buna dağıtıyor. Yani hepsi aslında siz bir sigara içtiğiniz ortalama burası, burada otuz iki bilgisayar var, otuz iki tane sigara içilmiş gibi bir şey oluyor. Şimdi ortalama e, hesaplarıma göre bu sistemi kurmamla beraber yıllık olarak yaklaşık olarak yedi bin lira karlıyım. yedi bin lira elektrikten, parça masrafından, özellikle şöyle size göstermiş olduğum şu kablo var ya, e, Aten kablosu diye geçiyor. Bu kablodan sadece örnek veriyorum, şöyle göstereyim. Şimdi şu V G A kablosunu gördünüz değil mi? Kilitlerini takıyorsunuz ama klavye mouse'la e, örnek veriyorum düz K V M switch kullanıyor olsanız, U S B'li dahi kullanıyor olsanız o K V M switch'in totalde siz e, jacklarını söküp takıyorsunuz. Ama bunu bir kere takıyorsunuz ve hiçbir şekilde bir daha iletişim kurmuyorsunuz. Şimdi bu monitörün kendi kablosu iki metredir. Yani siz bu sistemi örnek veriyorum yan odada bir yere koydunuz. Ve bir, bu monitörü iki metrelik kabloyla, hatta üç metrelik kabloyla getirdiniz, masanıza koydunuz. Masanıza koyduğunuz andan itibaren o, o odayla alakanız yok. Yani bu bilgisayarların bir yerde durup e, size uzaktan tamamen sıfır nokta dört saniyelik bir erişimle istediğiniz bilgisayara bağlanmanızı sağlar. Şimdi daha da profesyonelleri için söyleyeceğim. E, şimdi bunun bir şeyi var. Şimdi heh, şunu göstereyim. Şimdi bakın. Şimdi bu görmüş olduğunuz normal sekizli yedi dağıtan bir alışlı olan T P-Link. Bu yüz elli T L değil mi? Bu kaç para biliyor musunuz? yirmi dörtlüsü on altı lira. Şey, bir, ee, üç yüz altmış mı? dört yüz altmış lira, pardon, özür dilerim. dört yüz altmış lira. Şimdi farkını anlatıyorum. Modemden gelen bini, bin megabaytı, bin megabaytı on altıya bölmüyor. Siz modem arayüzüne bir hız belirley-, hız, hız belirliyorsunuz. Örnek veriyorum. Ben hepsine dedim ki, e, işte ne kadar? E, bir megabayt download hızı verdim değil mi? Ana server bilgisayarınız etkilenmeden tamamını kendi üzerinden dağıtmasını sağlıyor. Mükemmel bir, e, setup kurmuştum ama dolara karşı çok ezildim ve artık Knight Online'da saçlarımı ağartmak istemediğim için sizlere bunu anlatıyorum. Normalde daha önce anlatacaktım ancak, e, işler, dolar, e, pazar durumlarını bildiğiniz için çok daha bir şey yapamadım. Şimdi bakın, bunlar A T M kasaları. Görmüş olduğunuz bu bilgisayarlar A T M'lerde parayı soktuğunuz, işlem yaptığınız bilgisayarlardır. Bu bilgisayarların minimum ömrü on yıldır. Kasa olarak söylüyorum. Parça değişimi yaptığınız sürece ve, e, termal macunlarını koruyup düzgünce tuttuğunuz sürece hiçbir şekilde sıkıntı çıkmaz. Bunların A M D olanları, A M D e, Athlon serisi olanlarına her bir buçuk iki ayda bir termal macun yenilemek zorundasınız. Yukarıdakileri söylüyorum. Bunlar her ay temizlenmesi gerekiyor. Core iki Duo'lar, H P'ler. H P'ler çok ısınırlar, çok toz çekerler. Bilginiz olsun. Fujitsu'lar. Bu Fujitsu'ları altı ay koyun. Hiç bana mısın demez bir kasa yapısı var. Şimdi benim aktarabileceklerim bunlar. Bilgisayar setup'ı, pazarcılık setup'ı, profesyonel sistem nedir? Ben size tamamen gösterdim. Bunu size kimse göstermez. Ee, işin e, çakallığı da bakın nasıl biliyor musunuz? O gördüğünüz, örnek veriyorum, float atan e, Maradon e, şeyleri var, pazarcıları var. Bakın hiçbir şekilde bağlantıları yok. Şöyle göstereyim. Hiçbir şekilde bağlantıları yok. Şöyle. Bu kadar. Bunu, bu kabloyu bu kadar kısaltıyorsunuz. Şuraya bantlıyorsunuz. Sabahları uyanıyorsunuz, bu tuşa basıyorsunuz. Bu kadar. Ya bu işin çakallığı. Biz hiçbir zaman buna başvurmadık. Ben bu işi tamamen profesyonel olarak yaptım. Ama artık sonlandırıyorum. Size bilgilerini vereyim. Bu iş bu kadar. Küçücük bir odada ortalama kışın e, otuz sekiz derece, yazın elli dereceleri bulan bir sıcaklıkla, ama elli dereceyi de klimayla soğuttuğum için hiçbir şekilde sıkıntı yaşamadığım bir setup bu. Bu e, öyle çakal çukal işte monitörleri üst üste konulan veya düzensiz bilmem nesiz yapılan bir sistem değil. Pazarcılara sesleniyorum özellikle. Bu sistemin ortalama maliyeti üç bin dört bin lira. Verdiğiniz zaman zaten on ayda ortalama yedi bin lira kar ettiriyor. Elektrik, parça masrafı, kablo masrafı, elektrik masrafı. Bakın şu sadece şu, şu muhabbet. E, bu dişidir. Dişiyi takıyorsunuz içine. Dişiyi taktıktan sonra kabloda en ufak bir cızırtı, yani elektrik atması dahi söz konusu değil. Tamamen sigortalar ona göre ayarlı. Bu prizler normalde piyasada yok. Bunlar ikinci elcilerden bulabilirsiniz. Veya sıfırı bin yedi yüz lira civarında bunun. Ama ikinci eli iki yüz elli üç yüz lira civarındaydı sanırım. Gemilerde kullanılan çok profesyonel ürünlerdir. Yüksek voltajda akım koruması vardır. Düşük voltajda akım koruması vardır. Depremde anında kendini tamamen kapatıyor. Yani e, içinde duvara monteledikten sonra bu iki sigortayı başlatıyorsunuz. En ufak titreşimde kendini kapatıyor. Ve e, sigorta hiçbir şekilde a, bin, evinizin ana binanın girişindeki sigorta otuz ikinin üstünde olmak zorundadır. O zaman neyden attığını anlayamazsınız. Mesela buzdolabı, çamaşır makinesi, evde envai çeşit elektrik ürünü varken e, bu ürün sizin e, onlardan bağımsız çalışmanızı sağlıyor. Çünkü ana hattan mavi akım kablosunu bunun üzerine bağlıyorsunuz. Durum bu. Bilin istedim. E, teşekkür ederim. Hoşça kalın.